Merhaba arkadaşlar. Benim ismim ÖMER FURKAN YILMAZ. Şimdi benim bilgisayarım yok. Bir kere daha söyleyeyim, masaüstü bilgisayarım yok. <clears throat> Masaüstü bilgisayarım olsa, affedersiniz. Masaüstü bilgisayarım olsa zaten evde çekeyim. İnternet kafede çekmem. Bir kere daha söylüyorum. Benim masaüstü bilgisayarım yok. Laptop var. Bu bir. Bu bir. Sudaki de iki. <clears throat> Arkadaşlar, Valorant çekmiyor. Olmuyor. Kasıyor. Kasınca oyundan atıyorlar. Veya da çıkmak zorunda kalıyor. Veya da bilgisayar tamamen kapanıyor, çöküyor. Çökünce de bu sefer de AFK cezası yiyorum. Aşağıya link koyacağım, video linki. Açıklamayı onu bir seyredin. Çok ilginç olacak. Hiçbir şey klasik değil zaten. Bir de elimden geleni yapıyorum. Uzun zamandır da internet kafe gitmiyorum. Çünkü maddi durum belli. Tamam, bir gün gittim de yan gidemem. Ve de 3 gün sonra tekrardan gidemem. İmkan kısıtlı. Bir de arkadaşlar oynamak istiyorum. Bir ayrıca da bir şey diye daha söyleyeceğim. Oynatma listesine tıklayın. Bakın cidden oynatma listesinde video koyuyorum. Seversiniz. Kanaldaki videoya koyuyorum. Kendi kanalımdaki, bu kanaldaki. Mükemmel bir şey. Mükemmel. Yemin ederim ki. Oynatma listesine tıklayın. Ve de tanıdıklarına da söylerseniz çok mutlu olurum. Çevrenize, arkadaşlarınıza. Çünkü o güzel sanatçıya sahip çıkmamız gerek. Ya.